Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, hatırlıyorsanız geçen de bir Hello Neighbor modunda kaldık. Yani bu modu geçememiştim. Bıyıklı beni çok uğraştırmıştı ama bugün modu hatırlayanlar, sevenler bir like'larını atınlar ve şu modu bir halledelim deyip başlıyorum. Bu arada arkadaşlar geçen bir şeyler halletmiştik. Orada da kaydettim diye hatırlıyorum ama kaydetmemişim. Modu baştan yeniden oynayacağız ama hatırladığım şeyler vardı. Mesela bilenleriniz vardır. Şu üst katta bir anahtar mı vardı? Şurada. Bıyıklı burada mı lan? Oğlum çok yakın geliyor sesi. Tamam, buraya gelmiştik. Aynen şu vanaları falan açıyorduk. Şunu açmıştık. Ee, yukarı çıkıp bir tane kırmızı anahtar almıştım. Burayı, ha, burayı şöyle açmıştık. Dur. Şunu alıp şu karşıyı açıyorduk. Hop. Arkadaşlar bugün bu modu bitirmeye çalışacağım. Abi bitirirsin diyenler lütfen yorumlara yazsınlar. Kesinlikle bitiremezsem bitiremediğim yerde bırakırım yani. O zaman bitiremezsin diyenler de kazanabilir. Şurada bir anahtarımız vardı. Şunu bir alalım. Şimdi kırmızı anahtarı alıp şuraya gidiyorduk. Şu alt tarafa. Yani geçenki bölümü izleyenler biliyorlar arkadaşlar. Buraları bildiğim için şu an yapıyorum. Ve kaydetmemiş oyun modu ve o yüzden birazcık e, baştan başlamış gibi olduk. Burada zaten bir şey yoktu. Şu üst kata çıkacağız ama yine de şöyle ufak tefek bir bakalım. Bir şeyler var mı yok mu diye. Burayı geç kapat, şurayı aç abi. Tamam. Şimdi bıyıklıyı bugün bu evden postalıyoruz. Abi şu mantar tabancasını almıştım ben geçenden bug'la falan. Şimdi ne yapacağız ya? Oğlum mantar tabancası gitti lan. Mantar tabancasını aldığımda çık şuraya. Onu burada çok işimize yarardı Allah'ım. Neyse dur, halledeceğim. Onu da geri alırım gerekirse. Şuradan abi yukarı yukarı hop. Şunu al. Buraya koy. Buradan şuraya çık. Ya buraya niye çıktım ya? Abi buraya niye çıkıyorduk? Burada vana yok ki. Ha şuradan geçebiliyor muyduk diye bakıyordum geçen bölümde, geçememiştim. Şöyle kenardan köşeden buradan geçemez miyiz abi? Bir sıkışsak şöyle. Hadi. Hadi abi. Hadi canım. Oğlum ben bunun yöntemini bulurum. Şu karşıya atlayacağım, oradan gideceğim bak. İzleyin. Ben buradan atlarım. Aynen buradan da şuraya atlarım abi. Buradan da buraya geçerim. Aa geçtim lan. Yok geçerim dedim, yaptım dur. Heh. Oğlum bulgurun elinden hiçbir şey kurtulamaz. İngiliz anahtarı buldum. Oğlum İngiliz anahtarını niye buldum ki? İngiliz anahtarı nerede işe yarıyordu? Bıyıklıcım kanka. İngiliz anahtarını buldum dostum. Neredesin? Bıyıklı nerede lan? Bugün hiç gözüme gözükmek istemiyor. O da anladı her şeyi hemen halledeceğimi.
Abi İngiliz anahtarını bulmak çok iyi oldu lan. Geçen gün bölüm oraya geçemedim diye var ya kafayı yemiştim. Bugün tek seferde pat diye atladım. Yukarı gidiyorum. Aha tren lan. Tren çalıştır. Çalıştır. Aç. Oynat. Hareket ettir. Oğlum bir şeyler yapsana. Bıyıklı. Ha alta gideceğim. Doğru ya. Dur. Burada başka bir şey var mı? Şöyle devam et. Aa şuradan içeri girebilirim. O odaya girebiliyor muydum? O odaya giremiyordum galiba. Buradan girerim ama hiç sıkıntı değil. Dur. Oradan yukarı gidemiyorum. Şuraya bir... Dur dur oraya değil. Lan. Bıyıklı geliyor lan. Bıyıklının sesi var. Oğlum terbiyesiz geldi lan. Şöyle her yere bakarak gidelim arkadaşlar. Bir eksik bir şey bırakmak istemiyorum. Şunlar altında kenarında köşesinde bir şey olur da başımıza bela alırız sonra ya. Tamam buraya kadar iyi geldik vallahi. Ulan on numara gidiyoruz bence şu an. Vay bıyıklıcım. Oğlum artık çatıya doğru ilerliyorum. Bugün birazcık galiba bu oyun hızlı bitecek. Bıyıklı çok fazla böyle heveslenmesin bence. Benle uğraşmaya. Şöyle dedik mi ve... Vay terbiyesiz kapı kilitli lan. Lan arkasında bir şey var. Dur. Aa tablolar. Hemen böyle test edelim. Herhangi biri kol alabilir. Aa vana. Aç vanayı.
Şunu al abi. Sinek yürü git. Gerizekalı sinek.
Ana şurada gizli tablo mu var? Şu mu? Abi hiçbir tanesi kol çıkmadı ya. Bir tane kol çıkın lan. Burada bir şey yok. Şunlara bakalım hemen. Yok. Arkadaşlar ne varsa tıklıyorum ediyorum ki. Ee, ana. Köpüş balığı. Köpüşçük dostum. Beni yakalamazsın değil mi kanka? Beni tanıyorsun bak. Ben iyi biriyim ona göre. Şunun altında bir şey mi var lan? Gizem mi var lan burada? Yok. Kankacığım bak idare et beni. Geçeyim ne olur. Hadi. Hadi ben geçeyim buradan. Hop. Aferin elleme. Ulan köpüş balığı canımızı okudu ya. Vay terbiyesiz köpüş balığı. Bıyıklıcığım şu köpüş balığını terbiye et. Terbiyesizin teki olmuş çıkmış ya. Evet hatırladığım dünkü ikinci anahtar da buydu. Hemen bununla şu yukarı çıkalım. Oğlum sürekli sağda solda gezerken bıyıklının seslerini duyuyorum ya. Hop. Hah, görüşürüz bıyıklı. Oğlum her şeye tıklayacağım, her şeye bakacağım ya. Bugün bu bölümü geçmeme ihtimalim olmayacak abi. Oğlum ben buraya niye geldim ya? Ayakkabı almaya mı geldim? Ne yapacağım? Anahtar, çatı, hoplama yeri. Abi ee, bir şeyleri eksik ya. Ha, vana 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 hatırladım. Bir tane daha vana hatırladım dur. Bıyıklı yakınlarda mı? Şurada bir vana vardı bak. Dur. Bıyıklı dur. Bıyıklı dur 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 özür dilerim. Vana. Bıyıklıcım vana bak. Vana vardı. Vana. Bıyıklı. Hayır hayır. Bıyık.
Vay terbiyesiz. Vanayı bulayım diye bıyıklıya yakalandım. Oğlum nereden gördü? Nereden gördü? Ay, oğlum buradan görmüş. Gel gel. <laughs> En sevdiğim dışarıda bıyıklıyla kovalamaca oynamak. Gel canım benim. Gel arkamdan gel. Hiç beni bırakma. Yalnız kalmayayım. Sen olmayınca yalnız hissediyorum kendimi. O gelene kadar ben dört kere girerim içeri. Hadi hadi koş koş koş. Hop. Hemen buradayız. Şurada bir vana daha vardı ve onu da açtım. Buralarda bir şey var mıydı? Yok. Bu ne? Telefon. Alo alo. Alo alo. Şunu şuraya koyalım da gelirse çarpsın buna. Ona çarp. Ona çarp. Hayır ona çarp. Öyle değil. Öyle değil. Bir... Çok laf dinlemiyor. Terbiyesiz. Oğlum bak Michael Jackson gibi yürüyorsun. Ağzını burnunu kırarım ha senin. Hemen de görme ya bıyıklı. Ne yapacağımı unuttum. Şimdi o vanayı açtığımda ne? Ha, üst kattaki su vanası patladı. Ve artık oraya girebiliyorum. Doğru ya. Bıyıklı bir saniye dursana. Şaka yaptım. Bilerek yaptım. Peşime koşsun diye. Arkadan dolaşıp eve gireceğim. Koş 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 koş. Şuradan beni görmeli. Gördü. Tamam. Şimdi eve girip yukarıda vana almam lazım. Büyük ihtimal o vana patladı. Patladı mı? Hemen görelim. Şöyle yukarı çıkalım. Buradan buraya, şuradan buraya, oraya derken. İşte bu be. Oğlum ele geçireceğim bunu biliyordum. Bu çatı hala açılmadı. Bu vanayla da evdeki tüm vanaları açacağım şimdi. Şu bir. Tamam, biraz suyu açtık. Bunun dışında nerede vana var? Ee, şunda var mı? Bu boruda yok. Ee, dışarı mı çıkacağım? Burada var mıydı? Ha, yukarıda vardı, hatırladım. Hatırladım hatırladım, dur. Şurayı kır abi. Hop dışarı çık. Tamam. Şimdi şuradan yukarı tekrar çıkıyoruz. Abi bugün bu bölümü geçmem şart. Şöyle, evet, şöyle bunun üstüne, buradan bunun üstüne, buradan bunun üstüne. Şimdi şurada arkadaşlar iki tane vanamız var. Birisi şu. Hop, bunu açtık. Biri şu. Bunu açtık. Şimdi köpek balığının suyu boşalıyor. Bir de şurada vana var. Onu nasıl açacağım lan? Ona şu alttan gitmem lazım. Bu çok karmaşık ya. Bu biraz biraz değil, bayağı karmaşık. Dur bakalım. Bunu çözeceğim. Bekleyin. Şimdi buradan aşağı atla. Öldüm zannettim. Terbiyesiz. Köpek balığına gidiyorum. Köpek balığında ne olduğunu çok merak ettim. Hemen şöyle gidelim. Köpüş balığı, köpüş balığı. Neredesin canım köpüş balığı? Ee, şiir uyduracaktım, aklıma bir şey gelmedi lan. Arkadaşlar herkes köpüş balığı hakkında bir tane şiir yazsın bakalım. En kafiyeli şiiri bir dahaki videonun yorumlarında okuyorum. Şimdi şuradan. Vay canım köpüş balığım, burada fıtır fıtır kaldın mı sen? Canım benim. Hadi bakalım yürü git. Terbiyesiz.
Abi kürek çıktı lan burada. Şura açık mı? Oğlum her yer kilitli ya. Ne yapacağım? Burada bir önemli bir şey mi var benim bilmediğim? Böyle gizli bir yer mi var? Hayır yok, devam et. Şimdi kürek nereye açıyordu? Şurada mı açık değil hala? Aynen burada açık değil. Küreğin yerini hatırladım arkadaşlar. Eski mahzen girişi var ya. Orada geçenki bölümden hatırlayan arkadaşlar vardı. Kürekle işleyecek bir yer var. Hemen oraya gidiyorum. Ulan bıyıklı oğlum var ya, yemin ederim eziyet gibi adamsın. Rahat dursana, peşime koşup durma. Gerçi adamın evine giriyorum doğru ya. Bıyıklı normal normal gel gel. Şurayı aç abi. Bura açık kalsın şöyle. Şurayı bir eş. Eş eş eş. Ha oğlum gidemiyorum içeri. Burada kaldım. Şunu al. Burada da kutular bir şeyler var. Şu bagaja git bak. Bıyıklıcığım selamünaleyküm. <laughs> Terbiyesiz. İnsan bir insaflı davranır. Hemen yakalıyorsun ya. Abi şuraya aç, ne var burada? <laughs> Mıknatıs. Çözdüm. Neyi çözdüm abi? Ne yapacağım mıknatısı ben? Oğlum şunların altında bir şey çıksın ya ne olur. Mıknatısı ne yapacağız ya? Mıknatısı al. Selamünaleyküm. Şurada bir şey mi var? Oğlum buraya... Hah şunlarla çıkalım dur. Şunu da al. Abi alsana. Yer yok. Şunu koy. Abi bir daha al. Bunu da koy. Bıyıklı gelene kadar şimdi hallederim ben burayı. Selamünaleyküm bıyıklı. Dur dur. Levye. Oğlum levyeyi de versene. Oğlum anahtarı ne yaptım? Anahtarım kayboldu. Hayır yok burada. Tamam dur. Anahtarı alıp oraya girip orayı açabilirim. Abi bıyıklıya görünmemem lazım ya. Hiç rahat durmuyor. Dıngır taka tıngır tak. Dıngır taka tıngır tak peşimde herif. Bıyıklı televizyon izle. Çok güzel yeni programlar başlamış. Aç şurayı aç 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 aç. Tamam buraya da girdik. Ee, levye. Evet. Şurayı kapat. Burada başka bir şey daha olmalı. Başka bir şey olmalı. Hadi olsun ne olur. Yok mu? O başka bir şey yok mu? Hadi ama ya. Levye için mi girdim abi? Ben levyeyle nereye açacağım? Levyeyle nereye açacağım bilmiyorum ki. Şu, şuranın kapısı mı? Ha tamam. E tamam da. Abi burada kart var. Levyeyle burayı açsam ne olacak ki? Tamam açtık diyelim hadi. Burada kilitli kart var. Levye boş. Tamam. Ee, bununla bir tane daha işimiz var. Kürekle işimiz kalmadı. Mıknatıs yanımda dursun. Şimdi üst kata çıkmam lazım abi. Bu treni çalıştırmamız lazım. Treni nereden çalıştırıyorduk? Üst katta bir yerde bir şey yapacağız. Dur. Hala eksik şeyler var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son bir tane daha vana kaldı ve onu açamıyorum. Şu karşıdaki kolu hareket ettirebilirim. Ben o kolu açacağıma inanıyorum. O yüzden oraya birkaç tane materyal fırlatacağım. Şunu bir bırakalım abi. Şunu al. Abi bunu al. Ee, şuradan dur lan.
Tamam. Şunu al abi. Bir tane de şunu alın. Büyük ihtimal arkadaşlar şuraya atlayıp hop şunu açabilirim ben. Şöyle bug'la beraber hemen açalım. Hop. Açamadım bir. Açtım. Ne oldu? Abi ne oldu? Bu kapı açılacak diye bekliyordum ben. E bu kapı da açılmadı. Oğlum bozuk mu oyun? Şimdi hmm, kötü planlarımı devreye sok. Ana aklıma bir fikir geldi lan. Dur, bana üç tane kutu lazım. Ee, güzel kutular olsun bunlar. Şöyle düzgün kutular. Bakın ne yapacağım arkadaşlar. Hah bak şu olur. Abi bu şu muzu at. Şu C D at. Şunu al, şunu al. Abi var ya inanılmaz bir şey yapacağım. İzleyin. Şurayı kır abi. Buraya bir gelsin. Kaç. <clears throat> Gelmek zorunda. Beni çok sever, hep peşimden koşar. Hop. Abi buradan yukarı kaç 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 kaç. Abi bu ne ya? Şunları buraya kim koydu abi? Bak şimdi. Şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı kırıyoruz. Buradan çıkıyoruz dışarı. Tamam. Bak şöyle şuradan yukarı gidiyoruz. Şimdi yukarı çıkmanın tek yöntemi bence bu. Şuradan şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle buraya çıktık. Az önceki gibi şu karşıya atlayacağım abi bak. Tamam. Buradan şimdi yukarı gitmemiz lazım ya. Normalde şunlardan geçemiyoruz değil mi? Aynen bak buraya kutu koyup atlayacağım abi. Hop. Bulgur zekası hallettim. Hemen buraya da yapıyoruz aynı şekilde. Şimdi buradan nereye gideceğimizi bilmiyorum ama burada vardığımız yerde bizi bir gizem beklediğini düşünüyorum. Ana burada kol varmış. Bir şey daha açtım, bir şey açtım. Dur, bir şey daha yaptık. Tamam, şu an çok az kaldı. Başka bir şey var mı? Abi nereye açtım ben? Neresi açıldı? Bura hala kapalı ya. Oğlum nereye açtım ben? Ee, nereye açtığımı hala bulabilmiş değilim. Bıyıklı da hep kopya... Aa aç gördüm. Şurayı açtım. Aynen oraya nasıl gideceğiz? Aşağıki ev. Hop. Manken. Kanka bana şans dile. Evet. Şimdi yapmamız gereken şey şu içerideki odaya girmek. Oraya nereden giriyorduk? Evin içinden. Bıyıklı. Dostum gel gel. Gel kanka gel. Hop. Hiç daha önce böyle bir şey gördün mü bıyıklı? Üstten geçtim gösterdim alttan. Allah kahretmesin ne oluyor lan? Gel bıyıklı gel. Dostum gel. Oğlum çok hızlı gitmem lazım. Çok hızlı olmam lazım.
Hop. Burada. Çıktım. Aha çıktım. Vallahi çıktım. Ha şuradan doğru devam ediyoruz. Şu vanayı açmam lazım. Evet. Ve açtım. Bunu da açtım. Oğlum ne süper zeka bir adamım ya. Hallettim ya. Hemen hallettim. Dur. Buradan başka bir şey yapılıyor mu? Şuraya bir çıkalım. Evet. Ee. Tam da abi vanayı açtım da ne oldu ya? Ha şu makine çalışacak şimdi. Tamam. Dur. Şu makineyi çalıştırmamız lazım hemen. Abi dur oğlum dur. Hayır dur. Oğlum aşağı düşme ya. Terbiyesiz niye aşağı düşüyorsun sanki? Dur oğlum. Hayır. Yerin dibine kadar gittik ya. Terbiyesiz ya. Oğlum şu makine çalışması lazım şimdi. Hallettik. Bitti abi bitti. Bitmeye büyük ihtimal çok az kaldı. Selamünaleyküm bıyıklı. Oğlum adam suratıma yapıştı terbiyesiz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah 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 kaç. Ne estağfurullah. Makine makine. Evet çalıştı. Evet oldu. Bıyıklı gelmeden yukarı git. Abi abi ne oluyor? Kaç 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 kaç. Aynen burayı açtık. Evet. Oğlum var ya süper zekanın daha süperi ancak böyle olur. Şimdi buradan karşıya. Oğlum atla acele etme. Acele eden ecele gider. Tamam burada ne yapacağız çok merak ediyorum. Ha treni çalıştıracağız. Abi ben o işi hallettim lan. Gerek yok ki trene. Tamam tren hareket etti. Niye ettiğini <laughs> çok merak ediyorum. Şu an treni niye hareket ettirdik biz abi? Şuradan bir çıkalım bakalım. Hoppala. Evet. Şimdi arkadaşlar son hamleyi yapıyoruz. Tren yoluna bir çıkalım. Bekle gelmeden bir çıkalım. Niye treni hareket ettirdiğimizi çok merak ediyorum çünkü. Abi niye hareket ettirmiş olabiliriz ki treni? Bir dakika. Oğlum şurası açılmış lan. Hop bum. Lan en üst odaya çıktım lan. Dur dur. Bitti. Bitti, hallettik abi. Bundan sonrası çocuk oyuncağı gibi gelir büyük ihtimal. Oğlum yerlerde düzgün durun. Hop selamun aleyküm. Abi artık vanayı bırakabiliriz. Burada büyük ihtimal kartı bulacağız. Ya burada ya burada. Burada mı? Bura buraya açılıyordu. Bakalım kart nerede? Kart nerede ya?
Kartı bulmamız lazım arkadaşlar. Burada bir yerde olmalı. Sen bir kapan bakalım. Kart, mıknatısı, en iyisi ben mıknatısı alıp gelsem mi ya? Burada onu çok rahatlıkla bulabilirim o zaman. Oğlum bunlar pastacı mülayimler burada pasta. Ha, kart şunun cebindedir, dur. Dur dur. Yok. Onu bir yerleri dağıtmayayım, sonra bulamayabilirim. Burada mı? Şunun arkasında. Burada. Oğlum kart nerede lan? Oğlum kart bayağı başıma bela oldu şu an. Kartı bulamıyorum. Kart yok. Arkadaşlar kart yok. Burada kart olmalı ya. Hani mantık olarak düşünürsek en son geldiğimiz yer burası ve burada kart olmalı. Arkadaşlar modun iç yapısına girip bir bakacağım, kartın asıl yeri neresi, biz mi bulamıyoruz yoksa hakikaten bir hata mı var diye bir bakacağım, hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, oyunun içine girdim ve her yeri gezdim. Kartın olduğu yer şu raf arkadaşlar ama bu rafta görünmüyor. Oyunda bir bug var büyük ihtimal. Yani kart burada görünmez durumda mı, görünmüyor mu? Yani şurada arkadaşlar, normalde burada görünüyor. Ha bir dakika. Yuh, tahtanın içine saklamış terbiyesiz. Ana bitti lan, hadi bakalım. Oğlum benden kaçar mı lan terbiyesizler? Oğlum tahtanın içine kart mı saklanır? Bunu nasıl bulayım ben? Ermiş miyim ben? Ya bir büyük, büyük bir bug arkadaşlar aslında. Bu hani tahtanın içine saklamamıştır da üstüne koymuştur. Oyunda bir bug oluşup onu tahtanın altına atmıştır. Şimdi burayı da açıyoruz ve evet. Bıyıklı kanka gel gidelim. Gel gel. Hop. Bakalım buraya kadar girecek mi? Neyse arkadaşlar, bıyıklı gelmiyor galiba. Ha geliyor, gelmeye çalışıyor. Pişt, pişt, buradayım. Pişt. <laughs> Buradayım lan. <laughs> Dur şurayı kapatayım. Gitti. Neyse arkadaşlar, bıyıklıyı çok zorlamayalım. Ben şuradan aşağı bir gireyim. Çok merak ediyorum ne olacak. üç iki bir deyip birinci bölümü bitiyoruz. Bari büyük ihtimal mahzen var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilginç bir mahzen bölümüyle karşı karşıyayız. Burayı da arkadaşlar bir sonraki Hello Neighbor mod bölümümüzde geçmeye çalışalım. Şu an büyük ihtimal çok yani karanlık, gereksiz, tuhaf bir mahzen. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Dit ne? Ne, ne oldu? Ölmüşüm. He, tamam arkadaşlar, çok yapacak bir şey yok. Burada da bitiyormuş, tamam. Mahzeni bir dahaki bölümde oynamamıza gerek kalmadı. Bıyıklı geldi. Bir yerlere açılınca ne oluyor bıyıklı dınk dınk ne dostum? Saçma sapan bitti oyun. <laughs> Çok saçma bitti. Şurada bıyıklı falan var. Dınk dınk gidip duruyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun da bu şekilde sonuna geldik. Bölümümüzün adı Hello Mountain'di arkadaşlar. Hani modun adı. ModDB sitesinden indirip oynayabilirsiniz. Sonraki videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.